Erzurum'un Hınıs ilçesinde yaşayan Ruşen Fırat son iki günde sosyal medya hesabından iki kez Türk bayrağı paylaştı. Ancak o bunu istediği için değil, zorunda olduğu için yapıyor. Kürtler için önemli bir isim olan Şeyh Said'in soyundan gelen Fırat, 9 yıl önce babasıyla beraber katıldığı HDP toplantısından bir fotoğraf paylaştığı için gözaltına alındı. Örgüt propagandası yapmak iddiasıyla sulh ceza hakimliğine çıkarılan Fırat hakkında ilginç bir adli kontrol kararı verildi. Mahkeme Fırat'ın adli kontrol süresi boyunca her gün sosyal medya hesabından Türk bayrağı paylaşmasına hükmetti.
Yani benim için şaşırtıcı bir karar oldu. Çünkü biz zaten bayrakla bir problemimiz yok. Hakime de söyledim bunu. Yani zaten yaşadığımız ülke Türkiye. <laughs> Bayrağın altında yaşıyoruz yani. Bayrakla hiçbir problemimiz yok. Bunu dile getirdim zaten. Buna cevaben o hakimin bana verdiği cevapsa peki o zaman dedi. Bundan sonra bir ay boyunca her gün bayrak paylaşacaksın.
Ruşen Fırat hakkında verilen karar hukuk camiasında ve bölgede tepkiyle karşılandı. Diyarbakır Barosu kararı veren hakimi HSK'ya şikayet etti. Ruşen Fırat'ın amcası olan Şeyh Said Derneği Başkanı Kasım Fırat ise kararın ailelerine özel olarak verildiği görüşünde.
İlk bir karardır ve özellikle Şeyh Said'in torununa, o zavallı kızcağıza, yegenime, Ruşen Hanım'a verilmiş ceza onun şahsında Kürtleri tedip etme cezasıdır. Ve çağ dışı, hukuki olmayan bir şekilde, yani bu Esat Oktay Yıldıray vardı biliyorsunuz, hapishane, Diyarbakır hapishanesinde mahkumları çekip işte marş söyletmeye, tek ayak üstünde durmaya, ne mutlu Türk'üm demeye, zorlamaya ve hakaret etmeye. Bu da onun modern bir versiyonu.
Türkiye'deki mahkemeler daha önce kitap okuma, kamu kurumlarında çalışma gibi ceza ve adli kontrol kararları vermişti. Ancak sosyal medya hesabından bayrak paylaşma kararı hukuk camiasında bir ilk olarak biliniyor. Ruşen Fırat hakkında verilen kararda adli kontrol süresince bayrak paylaşımı yapmazsa tutuklanacağı belirtiliyor.
Bu bir dayatma olarak görüyorum. İnsan kendi hür düşünceleriyle bir şeyleri yapabilmeli. Dayatma olarak özgür bir şekilde yaşayabilmeli her insan gibi. Bunlar zoraki bir şekilde yapıldığı zaman, dayatma olarak olduğu zaman insanın zoruna gidiyor.
Geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'da Şeyh Said Bulvarı'nın ismi yeniden gündeme getirilmiş ve sosyal medyada günlerce konuşulmuştu.